Bismillahirrahmanirrahim. Ve yes'elûneke anir ruh. Kulir ruhu min emri rabbi ve mâ utitum minel ilmi illa kalila. Sadakallahul azim. Bir de sana ruh hakkında soru sorarlar. De ki ruh Rabbimin emrindedir. Onun bileceği işlerdendir. Size sadece az bir ilim verilmiştir. Bu ayetteki ruh genellikle insanın ruhu, canı olarak anlaşılıyor. Yahut da canlıların ruh olarak anlaşılıyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de Cebrail Aleyhisselam hakkında da ruh kelimesi kullanılıyor. Dolayısıyla ayetin Kur'an vahyinden bahsedilen bir siyak içinde yer alması, Cebrail'in de vahiy getiren melek olması karineleriyle bazı müfessirler burada ikinci tefsir üzerinde duruyorlar. Yani vahyi Cebrail getiriyor cevabını alan müşrikler onun hakkında bilgi istemiş olabilirler. Yani diyor ki ruh nedir? Cebrail'dir. Öyleyse Cebrail hakkında bize bilgi ver. Bu da olabilir. Yoksa canlıları hayatta tutan o bildiğimiz ruh da olabilir. İkisi hakkında da bilgilerimiz ne yazık ki az bir ilimden ibaret. Kur'an'ın dediği gibi Allah biliyor her şeyin hakikatini. Cenab-ı Hak bu hayatta olmanın, yani ruhun hakkını vermeyi de nasip eylesin. Ruh boşuna verilmemiş. Cebrail'e de ruh deniyor, vahiy geliyor. O da bir hayat kaynağı. Kur'an da bir hayat kaynağı. Dolayısıyla ruh olmadan hayat olmuyor.